Dünya Bankası Çin ekonomisiyle ilgili büyüme tahminini yüzde yedi nokta yediye düşürdü. Mayıs ayında Çin'in yüzde sekiz nokta iki büyüyeceği öngörülmüştü. Uluslararası yatırımcılar Çin ekonomisinin beklenenden daha fazla yavaşlayacağını ancak sert bir düşüşün beklenmediği görüşünde. İhracatın düşmesi ve iç talepte yaşanan azalmanın ekonomideki yavaşlamayı daha da hızlandırmasından endişe ediliyor. Çin'in geçen yıl yüzde dokuz nokta üç artan gayri safi yurt içi hasılası bu yılın ikinci çeyreğinde yatırımların azalması nedeniyle yüzde yedi nokta altıya gerilemişti. Dünya Bankası Rusya ekonomisi içinse bu yıl için yüzde üç buçuk, önümüzdeki yıl içinse yüzde üç nokta altı büyüme tahmininde bulundu. Raporda ayrıca Rusya'da enflasyonun da tehdit oluşturduğuna dikkat çekiliyor. Çin'in ihracatının düşmesinde Euro bölgesi ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan krizin önemli etkisi oldu. Bu arada Endonezya, Filipinler, Malezya ve Tayland gibi gelişmekte olan ülkeleri kapsayan Doğu Asya bölgesinde büyümenin yüzde yedi nokta ikiye gerileyeceği tahmin ediliyor. Ancak Asya pazarında gelecek yıl iç talebin artması ve ekonominin de büyüme trendine geçmesi bekleniyor.